Selamun aleyküm canlarım. Şundan güzelliklerine bak. Sizi yaradana kurban olurum ben. Bakınız canlarım. İyi, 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 iyi. Sizlere de küçücük bir video paylaşmak istedim. Zeytinimiz doğurdu. Ey, bacakları yukarı geldi. Zeytinimiz kıskanıyor. Üy, üy, üy. Saman attık altına. Üç günlük oldular canlarım bugün ama daha gözleri açık değil. Üç tanesi dişi, bir tanesi erkek. Altı tane yavrusu vardı. İki beyaz, dört tane de siyah. Ama ikisi cansız olduğu için öldüler. Ü, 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 kıyamam ben sana, kıyamam ben sana. Zeytini annesinin yerine koyduk. Zeytin böyle karşıdaydı. Yağmurda motorun altına doğurmuş. Orasını seviyordu. Şimdi annesine böyle varilden korunak yaptık. Onun altında duruyor. Zeytini de annesinin yerine daha muhafazalı getirdik. Dördü çok güzel emiyor, besleniyorlar. Şu anda dördü de sağlıklı. O kuzum. Zeytine şöyle yavrusunu alıvereyim diye yanına elimi uzatınca dün elimin üstü üzerine şöyle bir dişledi canlarım. Ben de korktuğum için elleyemiyorum artık. Kıskanıyor çünkü yavrularını, o da haklı. Oo, hanimiş. İyi, ellemem, ellemem, ellemem. Kızıyım dadaları var değil mi? Kılını yaramadamazsınız canlarım. Şunların güzelliğine bak. Oo, çok da seviyor, çok da seviyor, çok da seviyor. Hanimiş benim güzel kızım. Biliyorsunuz bu geçen sene kimsesiz bir köpek gelmişti. Bizim hayatımıza doğurmuş. Biz fark etmemiştik. dört beş tane yavrusu varmış ama biz görmedik. Eş dost almış. Bu zeytini dişi diye bize bırak, bize değil de yani annesinin yanında kalmış. E biz de köpeğimiz ölmüştü. Bunu annesine, bir de geçen seneden bir erkek yavrusu var. Bir de o üç tane bunlara biz baktık. Sahiplendik. Birini bağlayamıyoruz. Yoldan gelene geçene sarıyor. Ama sütünü, ekmeğini, mamasını veriyoruz. İnşallah bir gün onu da bağlarız. Kimseye zarar olmaz. Bağlarız demem yani böyle e, çelik halat yapıyoruz. İstediği kadar gidip gelebiliyor. Yani canı sıkılmıyor yuvasına. Zeytin de öyle. Zeytin yavrularını taşımasın diye, yerine alışsın diye bir iki gün böyle bağlayacağız. Zinciri zaten gevşek görüyorsunuz. Onu güzüm, onu güzüm. Zeytin hemen en ufak bir harekette panik yapıyor yavrularını sevdiği için. İyi, iyi. Rabbim hayvan da olsa, insan da olsa kimseleri yuvasız bırakmasın.
Herkes böyle bir tane köpek sahiplense, baksa sanki ne olur ki? Hiçbir şey olmaz. Sanki ekmeklerinden eksilecek mi, yemeklerinden eksilecek mi, fakirleşecekler mi? Hayır değil. İnsanlar bir topan ekmeğe verme, hayvanlara azırganıyorlar. Halbuki biz onların rızkını yiyoruz canlarım. Tabii ki alıp baktığın zaman, sahiplendiğin zaman da aşılarını yapacaksın. Ee, Lucy ile öbürkü evvel seneki yavrusunu biz ameliyat ettirdik. Çünkü Lucy artık yaşlandı. Ee, doğum yapa yapa o da yıprandı. Ve bu daha yavru, bunu da annelik duygusunu tatsın istedik. İnşallah yavrularını da şimdiden istiyorlar, büyüsünler. Güzel bakabilecek kişilere vereceğiz. O, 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 kuzum, kuzum, bakın canlarım nasıl yalıyor bak. O, o sen, o, o sen. Daha gözleri açık da değil. Hüseyin alabilsin. Çok tatlılar. Hani, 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 hani kızım, hani kızım, hani kızım, hani kızım. O, o, ellemem. Ellemem ben kızım kuzularını. Bakınız görüyor musunuz canlar? Bak, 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 bak. Ellemem, ellemem. Bak biri de kıstı. İnsan gibi ağlıyorlar canlarım. Annesi ayağını koyuyor, ağlıyor. Elini koyuyor, ağlıyor. Siz güzel güzel dinlenin bakalım. Böyle altı muhafazalı. Akşam sabah saman atıyoruz. Zeytinin annesini de buraya bağladı. Değil mi kızım? Kızım kızı doğurdu, değil mi? Hı, hı. Lucy, Lucy, hani güzel kızım. Bunu köyden birisi sahiplenmiş canlarım. Bir yerden gelmiş. Ama e, komşularından sıkıntıdan dolayı oraya buraya saldırıyor diyerekten artık başını salıvermiş. Ve kimsesiz olmuş. Sahibi yani bizim köyden. Ben bakamadım, komşular sıkıntı yaptı çok dedi. Sen almış bakmışsın, Allah razı olsun dedi. Ameliyat yercağızı bak belli. Geçen sene yazın ameliyat oldu. on beş yirmi gün ameliyatta gidince orada kaldı. Ama yaraları iyileşti artık. O güzel, güzel. Hanimiş benim güzel kızım. Buraya Lucy'nin yerini de yaptık.
Kurulukta böyle böyle yeşilliğe, zeytinlere bağladık. İstediği kadar gidip gelebiliyor rahat bir şekilde. Bu mutluluğumuzu da, bu güzelliği de sizlerle paylaşmak istedim canlarım. Ben de anca ineklerimize baktım. Artık yavaş yavaş evimize gideceğiz. Biraz da marul haşladım. Ee, önümüz Ramazan. Haşlayınca marullar çok güzel büyüyor. Böyle otluydu, çimenliydi. Biraz şu tarafına havuç ektim. Ee, şu sağ kısmı. Bu tarafına da kırmızı turp ektim. Şöyle paketleri de duruyor. Haziran ayında da dikiliyor turp. Şu anda da dikiliyor. Şu anda yetişik yenilebilen hali bile var. Suyu verdikten sonra marullarımızı haşladık. Çünkü burası kemireli. Çok güzel. Biraz da ben ıspanak yoldum. Evimizde akşam yemeğini yaparız diyerek de. Şöyle şu kısmı da yolacağım. Şöyle. Çünkü biraz daha haşlanacak marullarımız var. Kısırlara, her şeylere çok iyi oluyor. Biraz böyle haşladım ben. Ee, güzelliklere bakınız canım. Şu görmüş olduğunuz kiler tere. Yalaklara böyle ekmiştim. Varil ağızlarını kesip atmışlardı. Ee, biz de onları değerlendirdik. Şu anda artık bu marullarımız yenecek dereceye geldiler. Çok güzel oldular. Bunlar da biz haşlamıştık. Artık tam böyle tuttukları sıra. Takipçilerimden çok çok da özür diliyorum. Özellikle kamerayı ne kadar güzel net yapmaya çalışsak da biraz kameramızda sıkıntı oluyor. Ee, titretme diyorlar. Sabit güzel çekim yap diyorlar. Ama zamanla alışacağız. Zaten ben video çekim yapmasını da çok seviyorum. Böyle evimizdeki patlak soğanlarımızı da ektik. Yanı başlarından birer ikişer tanelerini çıkarıyor. Sonra kalanlar soğan ifa gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Bir derde deva ballı baba. Yumuşacık salatasını biz çok seviyoruz canlar. Şurada da boydan boya soğan, sarımsak, maydanoz, dereotu. Dün böyle görmüş olduğunuz bu alanı şöyle kenara kenara otlarını attım. Kuruyunca zaten yok olurlar. Bayağı bir kısmını arıttım.
Mart ayı girdi mi maydanoz ektiğin zaman tepe çıkartmıyor. Çok güzel oluyor. O yüzden biz de biraz ekmiştim ben maydanoz ama güzel çıkmadı. Bu olduğu gibi yalağa ekmiştim. Şöyle köşe kısımlarında çıktı maydanozlarımız. Şuraya tekrar ektim. Bakalım nasip. Burada da gölgem geliyor. Özür dilerim. Burada da nanelerimiz var. Ayrıklarını ayıkladık. Şöyle bayağı bir geniş bir yer. Zaten burayı kaplıyorlar. İyi. Hani güzel kızım. Bu videonun da sonuna geldik canlarım. Umarım videomu severek ve beğenerek izlersiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Mutlu kalın.